Binlerce çalışanın beklediği iki bin yirmi bir yılı asgari ücret net rakamı son dakika haberi ile belli oldu. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ev sahipliği yaptığı toplantıda iki bin yirmi bir yılı asgari ücret miktarı iki bin sekiz yüz yirmi beş T L olarak belirlendi. İşte son dakika iki bin yirmi bir yılı asgari ücret zammı açıklaması. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun bugün belirlediği iki bin yirmi bir asgari ücret tutarı son dakika haberine göre belirlendi. İşçi kesimini Türk İş'in, işveren kesimini Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun, TİSK temsil ettiği toplantıda, iki bin yirmi birde geçerli olacak asgari ücret rakamı Bakan Zehra Zümrüt Selçuk tarafından açıklandı. Binlerce çalışanın iki bin yirmi bir asgari ücret zammı ne kadar oldu sorusunun yanıtı belli oldu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi bir yılı ücretini karara bağladı. iki bin yirmi bir için net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş oldu.